Merhabalar. Eğer sizin de bir antoryum çiçeğiniz varsa ve nasıl bakıldığını merak ediyorsanız, nasıl bu şekilde güzel çiçek açıyor diye düşünüyorsanız mutlaka ve mutlaka öncelikle kanalımı takibi alın. Antoryumla alakalı bir sürü yeni paylaşımlarım var. Bunu bu şekilde güzelce coşturmak için o kadar basit kürler kullanıyorum ki onları siz de uygularsanız sizin de antoryum çiçekleriniz bu kadar güzel çiçek açar. Şu anda size göstereceğim, bakın, toz tane karabiber bu, gördüğünüz gibi. Bunu eğer antoryum çiçeklerinizde böyle kırmızı çiçekleri yoksa, yaprakları yeşil değilse şöyle birkaç tane, bakın şu şekilde toz karabiberleri şu şekilde toprağına bırakın ve sulamaya başlayın. Nasıl coştuğunu göreceksiniz. Siz de şaşıracaksınız ve antoryumunuz çok sağlıklı ve pırıl pırıl olacak. Hepinize sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hoşça kalın.